Günlerdir Güllü'nün şüpheli ölümünü konuşuyoruz. Şimdi bugün çok önemli bir detay daha konuşacağız. Nedir? Aslında kızının yeni ifadesi net bir şekilde ortaya çıktı ve hep birlikte bu ifadeyi değerlendireceğiz. Bu çok önemli. Bir de çok fazla sorduğunuz bir soru var. Şimdi yeni programlarla da görüyorsunuz. Aslında çocukların üstüne gitmeyin. Bu konu tamamen işte kazadır diyerek konuşmalar var. Bu konuşmalarda sanki savcılık bu dosyayı artık kapatıyor algısı oluşturuyor. Ama hayır, soruşturma devam ediyor. Hala bir şüpheli ölüm olarak değerlendiriliyor ve hatta savcı hanım şu an bir keşif yapılmasını istedi.
Süper.
Ve tekrardan Güllü'nün evinde keşif yapılıp verilen ifadeye göre doğruluğu değerlendirilecek. Aslında burada yaptığımız canlandırmalar da o yüzden çok önemli. Çünkü şimdi hocam işler değişti.
Ya.
Çünkü yeni ifadeye göre, şimdi birazdan ifadeyi dinleyeceğiz. Yeni ifadeye göre iş bambaşka şey geldi. Bizim bildiğimiz neydi şimdiye kadar? Dans ediyorlardı, oynuyorlardı. Ayağa kayıp düştü. Şu an kızının yeni ifadesine göre bambaşka bir canlandırma düşünmemiz gerekecek. Çünkü oynarken düştü ifadesi değişmiş oldu. Tabii şimdi birazdan onu da konuşacağız ama şimdi bence Tuğyan'ın ifadesi hazırsa önce bence Tuğyan'ın ifadesini, yani net olarak Tuğyan, biz hepimiz aslında bunu duymak istiyorduk. Yoksa evet çocukları üzgünlüğü, acısı ben çok inanıyorum. İçten yürekten inanıyorum. Ama Güllü topluma mal olmuş, herkesin evladı, annesi, babası, annesi, bacısı olmuş bir insan olduğu için insanlar bu kazayı ve nedeni kafasında anlamlandırmak istiyor. O yüzden bunu sorgulamaktan daha doğal bir şey olamaz. Çünkü artık Güllü sadece o çocukların annesi değil, birçok insanın da bir yakını. O yüzden de insanlar bu dosyayı bekliyor. Başka programlarda dendiği gibi bu soruşturma kapanmadı ya da kesinlikle tamam bu kazadır diye bir düşünce yok. Bunu biz de sorguladık. Bu nereden çıktı onu da ben bilmiyorum. Öyle demiyor. Şu an araştırma devam ediyor diyor savcılıkta. Aa, bu kaza olduğunu düşünüyoruz. Böyle bir şey yok. Savcı hanım da o şekilde değerlendirilmiyor. Evet, keşif istenmesi zaten soru işareti var demek mi Hasan Hocam?
Tabii. Yani şöyle, uygulamalı keşif diyoruz biz buna.
Evet.
Olay yerine polis, savcı, ilgili avukatlar giderler ve olayın oluşuyla ilgili olarak olay yerinde bulunan tanıklardan olayı anlatmaları istenir. Yani sen neredeydin?
Arkadaşın neredeydi? Güllü Hanım neredeydi? Nereden geldi? Saat kaçtı? Müziği niye açtınız? Niye o saatte açtınız? Niye daha önceden müzik açmadınız? Vesaire gibisinden. Bunların tamamı olay saatine uygun bir zaman dilimi içerisinde yapılır. Yani bana kalırsa uygulamalı keşif olay saatinde ve eğer dışarıda yapılacaksa dışarının o günkü meteorolojik durumuna uygun olarak yapılır.
Yani bizim birazcık da canlandırmamız gibi de.
Aynısı. Hemen hemen aynısı. Yani biz burada olay yerinde olmadığımız için olay yerine uygun maketler yaptık kendimize.
Evet.
Orada olay yerinde canlandıracaklar. Yine orada bir sehpanın olduğu veyahut da işte poşet var mıydı yok muydu, pencere açılacak. İşte Tuğyan Hanım'ın yatağın neresinde olduğu işte içeri gelirken anlattırılacak, oturtulacak. Ona göre de bir uygulama yapılacak.
Bu da dosyanın kapanmadığı ve hala şüphenin devam ettiği anlamına geliyor.
Bakın bu zaten keşif, uygulamalı keşif savcının da kafasında bir takım şüpheli durumların olduğu ve aydınlatılması gereken bir takım soru işaretlerinin varlığının olduğunu gösteriyor.
Hı hı. Yani savcılık ya da bu iş dosya kapanıyor, savcılık tamamen bunun kaza olduğunu düşünüyor falan, öyle bir şey yok şu an ve hala da yapılan işlemler öyle bir şeyin olmadığını zaten gösteriyor.
Yok, yok, yok.
Bugün biz de Tuğyan'ın yeni ifadesine göre canlandırma yapacağız. Çünkü durumlar bizim gördüğümüzden ve bizim canlandırma yaptığımızdan birazcık değişti. Bir Tuğyan'ın ifadesini bir dinleyelim.
Annem her gün alkol alırdı. Olay günü Sultan'la odamıza geçtik. Annem salondaydı. Benim odamdaki cam açıktı. Annem zaten camları açık tutardı. Odada Sultan'la benim yatağıma oturdu. Annem o sırada tuvalete gitmiş. Bu sırada salondaki televizyonda müziğin sesi yüksekti. Annem odaya geldiğinde roman havası çalıyordu. Biz de Sultan'la birlikte ayakta oynuyorduk. Annem odaya geldiğinde bize eşlik etti. O da oynamaya başladı. Hatta Sultan'ın elinden tuttu, roman havası oynatmaya çalıştı. Ben anneme, anne Sultan roman havası oynamayı bilmez diye güldüm. Benimle de oynadı. Hatta sarıldık. Bu arada söz konusu cama arkam dönük haldeydim. Annem oyun oynama sırasında benim yanımdan arka cama oynayarak geçti. Sonra bir patırtı gibi bir ses duydum. Birden arkamı döndüğümde annemin elbisesini görür gibi oldum. Sonra anne diye bağırarak dışarı çıktım. Aşağı doğru koşmaya başladım. Annemi kaldırmaya çalıştım gibi hatırlıyorum. O kadar şoktaydım ki her şeyi hatırlamıyorum. Sanırım Çiğdem ablanın kapısını çaldım. Polisi, ambulansı kim aradı hatırlamıyorum. Ben annemin aşağı nasıl düştüğünü görmedim. Arkamı döndüğümde elbisesini görür gibi oldum. Annemin tuvaletten çıktıktan sonra o ne lan dediğini odada olduğum için duymadım. Annemin tuvalete girdiğini zaten görmemiştik. Annem de odaya girer girmez oynamamıza eşlik etti. O gün annem çok neşeliydi. Beyin damarlarında genişleme ve daralma olduğunu biliyorum. Bununla ilgili ozon tedavisi görmektedir. Ancak annem alkol alınca normalin dışında hızlı yürür. O gün de ifademin başında da belirttiğim üzere şarap içmişti ve yine yürümesi dengesizleşmişti. Hatta salondayken de artık dengesizdi. Yani alkolün etkisi başlamıştı.
Annemin düşman olduğu ya da nefret ettiği kimse yoktu. Asistan Çiğdem'le sadece kırgınlık vardı. Annem onu kısa süre önce kahvaltıya davet etmişti. Annem işle ilgili bir şey soracağı zaman ona sorardı. Çiğdem abla annesiyle yaşıyordu. Annem çok titiz bir insandı. Her yerin düzenli ve temiz olmasını isterdi. Sürekli temizlik yapar, yerleri siler, toz alırdı. Temizlikte farklı markalara ait çeşitli deterjanlar kullanırdı. Deterjanlara çok düşkündü. Sürekli eve deterjan veya koku siparişi gelirdi. Bizim evimizde yerler parkelidir. Düzenli temizlendiği için bazen kaygan olabiliyor.
Şimdi Tuğyan'ın yeni ifadesi, tek tek gideceğiz ve ona göre de canlandırma yapacağız. Tuğyan'ın yeni ifadesine niye yeni canlandırma yapıyoruz söyleyelim. Çünkü Tuğyan annesinin düşüşünü görmediğini söylüyor. Şimdi aynı odadasın, küçücük bir odadasın. Birlikte dans ederken annen düşüyor ama ne düşme anını ne nasıl kaydığını, bu da demek, kaydığını görmüyorsun. Düşerken görmüyorsun. Sadece en son aşağı düşerkenki halinde elbisesini görüyorsun.
Yani bakın şöyle söylüyor, diyor ki yani oyun oynayarak pencerenin olduğu tarafa geçti. Bakın pencerenin olduğu taraf ayrı, pencerenin önü apayrı. Pencerenin önüne geçemez ya. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Yani oradaki bir oyuk gibi küçük bir alan var. Komodinle oluşturulmuş küçük boşluk.
Evet. Şimdi hocam o alanı tekrar yapalım.
Orası o bir oyun oynama alanı değil.
Çünkü şimdi bu arada bu canlandırmanın aynısını yani aslında keşif isteyerek savcılık da yapacak.
Tabii tabii tabii.
Çünkü şimdi Tuğyan diyor ki ben bu sefer Tuğyan'ın hiçbir şey görmediği ortaya çıktı. Şimdi o küçücük odada nasıl görmeden bu kadın aşağı düştü ve şu da ortaya çıktı. Diyor ki biliyorsunuz oynamayı, roman havası oynamayı bilmiyordu kız. Onu oynatmaya çalıştı. Yani aslında seslendirme yapılan ses kayıtları da doğru. Şimdi şunu yapacağız. Hem ses kayıtlarıyla tam orada o noktada neler olduğunu hem de Tuğyan'ın ifadesine göre Tuğyan görmeyecek şekilde, Sultan'ı bilmiyoruz ama gördü mü görmedi mi? Tuğyan görmeyecek şekilde bu olay nasıl olmuştur? Bizim arkadaşlarımız da o sırada getirsin. Şimdi bir ilk kısma bir daha gelelim Tuğyan'ın ifadesini. Hocam değerlendirelim bir onu.
Evet.
Bir ilk kısmı en yeni hali bu. Yani şu an tabii ifadede hocam şunu derken dans ediyordu. Benim onu görüp düşmesiyle benim hiç görmeden o olay olurken ama camın kenarına gittiğini görüyorum ama onu görmüyorum. Nasıl oluyor?
Bir de yani karşılıklı oynuyorsan zaten ona dönersin. Yani roman havası oynuyorsun yani ona dönersin.
Evet.
Yani oraya geçtiğini görüp düştüğünü görmemesi de enteresan. Bir de arkadaşı da görmemiş diye duydum, doğru mu?
Evet. Şimdi ifadeyi görürken, şimdi biz tabii Cuma günü bir şey söyledik.
Yani odada iki kişi...
Hasan Hocam siz yoktunuz o gün. Cuma günü aslında söylediği şey arkadaşım Sultan gördü. Ama şimdiki ifadede Sultan'ın da görmediğini. Nasıl olacak, küçücük odada iki kişi oynuyorsunuz? Kadın zaten küçücük odada şurada yani bak şu kadarcık benim alanım var. Şimdi ben orada olsam dans etsem burada bu olacak ama ne ben ne Sultan, bu kadın gidiyor buradan düşüyor göremiyoruz. Bu nasıl olur? Heh, pencereyi getiriyorlar şimdi ekip arkadaşlarımız, yapalım. Şimdi bir okutalım.
Annem her gün alkol alırdı. Olay günü Sultan'la odamıza geçtik. Annem salondaydı. Benim odamdaki cam açıktı. Annem zaten camları açık tutardı. Odada Sultan'la benim yatağıma oturdu. Annem o sırada tuvalete gitmiş. Bu sırada salondaki televizyonda müziğin sesi yüksekti. Annem odaya geldiğinde roman havası çalıyordu. Biz de Sultan'la birlikte ayakta oynuyorduk. Annem odaya geldiğinde bize eşlik etti. O da oynamaya başladı. Hatta Sultan'ın elinden tuttu, roman havası oynatmaya çalıştı. Ben anneme, anne Sultan roman havası oynamayı bilmez diye güldüm.
Duralım. Bu şekilde söyleniyor ama biz ses kaydını yani videoyu izlediğimizde kamera kayıtlarında Sultan diyor ben oynamayı bilmiyorum. Ama burada diyor ki Biz oynuyorduk ama ben söyledim diyor Sultan'ın oynama bilmediğini.
Biz oynuyorduk. Hı hı. Oysa ki Sultan kendisi söylüyor ben roman havası bilmem diyor.
Şimdi bakın video kayıtlarıyla ifadeler tutuyor mu? Bir karşılaşın, çok dikkatli dinleyin. Çünkü oradaki sesler de çok önemli. Şimdi öncelikle özellikle alkol çok vurgulanıyor. Bu eşittir doğru, adli tıp raporuna göre yüksek miktarda alkol var. İkinci şu sorgulanmıyor. Acaba kendisi de alkol içmiş miydi? Arkadaşı da mı alkollüydü? Alkollü müydü? Çünkü bu da onun hatırlama olasılığını hatırlama olasılığını azaltırken yanlış davranma ya da farklı bir davranış içinde bulunma ihtimalini arttırabilir. Onun da içip içmediği önemli. Tabii. Onunla ilgili bir ifade vermiyor. Sadece annem içmişti diyor. Şimdi biz bu ifadeyi dinledikten sonra şimdi kamerayı ve ses kayıtlarını dikkatlice dinleyin. Arkadaşı geldi. İfadeyi tekrar hatırlayarak odadaki